Hoş geldin. Aklındaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Birlikte bakalım. Dünya kartı attı kendini. Aslında seninle tamamlanabileceğini düşünüyor. Bu insan seninle bir aile olmayı, evlenmeyi düşünüyor olabilir. Tabii ilk başta bu kartla açması bize direkt bundan net bir şekilde söz etmese de dünya kartı gerçekten çok pozitif bir karttı. E, Aranızda yol mesafe durumu olabilir aynı zamanda. Ortak güçlü bir sosyal medya bağı da olabilir gibi görünüyor. Yıldız kartı ters geldi ama şansını kaybetmiş olabilir. Ee, seninle e, aslında çok güzel, e, pozitif, yüksek bir e, frekans yakalamış olmasına rağmen e, bu şansı elinden kaybetmiş gibi görünüyor. Belki gözü başka yıldızlara kaymış olabilir burada ama e, asıl yıldızın, onun için e, esas önemli olan kişinin sen olduğunun farkında. Bu insan e, Kova burcu olabilir. E, yıldız kartı ile birlikte. E, aranızdaki dinamiklerde Şubat ayında önemli bir değişiklik yaşanmış olabilir. Bu fırsatı belki Şubat ayında kaçırmış olabilir. E, ama hala bir beklentisi var. Seni gözlemliyor. Stalk yapıyor yani burada biraz. E, seninle ilgili haber almaya çalışıyor olabilir. Yine e, hayallerinde bir şekilde sana yer veriyor gibi görünüyor. Peki başka ne düşünüyor seninle ilgili? Para dokuzlusu. Sen çok fazla kendinden emin duruyorsun burada ve e, onun için önemli bir yerdesin aslında. Ama e, belki bu insan e, biraz Neptünyen bir kafada ve e, çok fazla odaklanamadı. Asıl odaklanması gereken sen olduğun halde dikkatini dağıtan çok fazla faktör olmuş olabilir burada. Ve kendisi de e, bu duruma yeni ayıkıyor olabilir. Onun bir pişmanlığı yani hani e, belki çok fazla araya zaman girdi ve bu da o zamanın içinde kayboldu gitti bağlantıda ve şu anda geriye dönüp baktığında neyi kaçırdığının e, çok net farkında. Evet bak, Kupa beşlisiyle bu insan senin yokluğunu, özellikle duygusal olarak ona e, verdiğin desteği arıyor. E, sensiz çok e, kendini eksik hissediyor e, ve bunun verdiği üzerinde bir ağırlık var.
Kendini duygusal anlamda sana ifade etmemiş olabilir. Özellikle bunun pişmanlığını yaşıyor olabilir. Gereken adımları atmamış yani burada ve o yüzden de artık, e, bir kabulleniş de var. Sessiz bir kabullenişe geçmiş görünüyor. E, aranızdaki bu haksızlığa son vermek için belki, e, böyle bir düşüncesi olabilir. Adalet. Burada bir ak kedi bir de kara kedi var. Kimin ne olduğu ortaya çıkmış ve sanki bu insan kafasında bir mahkeme kurmuş olabilir. Gerçekten, e, adaletle ilgili bir süreç yaşıyor da olabilir. E, eğer siz kendi aranızda, e, böyle bir süreç yaşıyorsanız, mesela bu insanla bir mahkemelik durumunuz varsa, bunu oldukça kafaya takmış ve artık, e, verilecek karardan dolayı biraz da, e, ürkme durumu var. Bu insan tekrar şansını denemek isteyecek ama bunun, e, hemen olacağını zannetmiyorum. Hmm, yani ufak da olsa bir adım atmak, senin için en önemli bir şey yapmak, e, gibi bir düşüncede şu anda. Evet. Tekrar şansını denemek isteyebilir ama, e, bunun için bile bir korkusu var. Bu kart ters geliyordu. Tilki kartı ile birlikte kılıç yedilisi. Yine bu insan manipülasyon, e, yapmaya çalışabilir. Veya gelirse hani bunu bir yerde bırakması gerektiğini de biliyor. Çok dürüst olmayan bir tavrı var. Ne sana tam olarak, e, ne istediğini söylemiş ne de, e, kendisi, e, sana hak ettiğin gibi davranmış görünüyor burada. O yüzden de içten içe böyle seni uzaktan gözlemleyerek, e, çok da kendini tehlikeye atmadan, e, bir gözlem yapma durumunda şu anda. Kendini açık etmek istemiyor. Evet, para ası ters geldi. Yani bu insan sana hak ettiğin değeri vermedi. Aslında senin nasıl bir insan olduğunun çok net farkında ve, e, yani ben, sen zaten ondan belki maddi bir şey de beklemedin ama burada senin ne kadar değerli olduğunu biliyor. Senin ondan istediğin sadece bu boş kupalarını doldurmasıydı. Sevgisiyle, şefkatiyle belki. Sadece duygusal olarak yanında olsa bile senin için yeterliydi ama bu insan bunu yapmamış görünüyor. Bu yüzden de parası ters, yani burada, e, değerini görememe, verememe, bir şeyleri doğru şekilde sana yansıtamama gibi bir durum var.
Evet. Ama bitmedi diyor. Kılıç onlusu ters. Hala bitmediğini düşünüyor. Böyle düşünmek istiyor belki de. Gerçekten bitti mi bu bağlantı? Bunu sorguluyor olabilir. Evet. Peki senin açından durum nedir? Sen kendi içinde mutlu bir dünya kurmuşsun. Ee, daha fazla e, alanında